Rising up to the sky. Out on the night.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizinle yine bir duyuru videosu ile beraberim. Belki de bazılarınızın gerçekten beklediği bir duyuru videosu. Minecraft Premium hesap çekilişi sanırım beş oldu herhalde. beş arkadaşlar, artık uzun bir süre geçmedi tabi de. Olsun, ben yine yapmanız gerekenleri göstereceğim. Ömer Güner yazıyorsunuz YouTube'un arama motoruna. Ben zaten bunu çıkıyorum, yetmiş bir abonem olmuş. Girecek misin T T Net? Girdi. Mesela, mesela, mesela bir tanesine girelim. Minecraft çeki-, çekiliş dört yapmışım. Ama açıklan diye girme. Çekilişe gir. Yapmanız gerekenler tabii ki de yine aynı şeyler. Abone olup videoyu beğenmeniz gerekiyor. Ee, şimdi daha fazla gösterdi. İsim, Skype ve Facebook, Facebook adresinizi yazmayın. Yine Facebook'um yok. İsim, Skype, e, adresi ve katılım nedeninizi yazın. Abone ve beğenen, beğenenlere özeldir tabii ki de. Yoksa çekilişe kayıt olun, ay reklam gibi kapat. Çekilişe kayıt olunmuyor. Gördüğünüz gibi zaten buralarda böyle şeyler var. Katılmış insanları görüyorsunuz. Belki onlardan da direkt örnek olabilirsiniz. Mesela ad soyad yazmış. Ee, M C S G'ye girmek istiyormuş artık arkadaş mesela. Mehmet Çiftçi iki kere yazmış. Neyse. Geçelim. E, dediğim gibi arkadaşlar sadece bunları yapmanız gerekiyor. Tabii ki de abone olanları, e, ve beğenenlere özel diyeyim. Çekiliş beş olmuş arkadaşlar. E, bir yüz aboneye yaklaşınca falan yapmayı planlıyorum. Yine bir otuz kişiyi, bu, yani, yani yine bir yirmi falan kişiyi, yirmi beş kişiyi bulursa yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler ve iyi şanslar.
I feel paralyzed.